Dil ne bilir şekeri şerbeti Aldığın lezzeti baldan mı sandın Ne arı ne ağaç verir nimeti Elmayı narı daldan mı sandın Baharı gönderir al bir gelin gibi Bir hazine ki görünmez dibi Allah cemildir cemal onun tecellisi sen güzeli yeşilden aldan mı sandın? Çok istesen de inatla olmaz. Takdirden öte murad olmaz. Allah uçurursa senin kanada ihtiyacın olmaz. Uçmayı kuştan, kartaldan mı sandın? Onun emriyle göktedir varlıklar. Onun emriyle yerde kalabalıklar. Allah dilerse kava çıkar balıklar Şu düzenli hayatı faldan mı sandın? Gördüğün görmediğin göz onun Bildiğin bilemediğin öz onun Dediğin diyemediğin söz onun Kelamı dudaktan dilden gölgeden mi sandın?